Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz bölme işleminin terimleri, yani kavramları. Daha önce toplama işleminin terimlerini, çıkarma işleminin terimlerini öğrenmiştik. Ama ilk kez yeni öğrendiğiniz için terim kelimesini şu anda ilk böyle duyduğunuzda terim neydi diye hatırlamayanlarınız olabilir. Ama birazdan aa bu muydu deyip hemen hatırlayacaksınız. Peki bölme işleminin terimleri nelerdir? Önce şu bölme işlemini bir yapalım. 18'de 3'ü bulacağız değil mi? 18 önce 3'e böleceğiz. Nasıl yapıyorduk? 3'er 3'er 18'e kadar sayıyorduk. Sayalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Ne oldu? 6 oldu değil mi? Hemen 6'yı buraya yazıyoruz. 6 kere 3, 18. 18'den 18'i çıkardık. 8'den 8 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Peki bölme işlemini yaptık. Konumuz, bunu daha önce öğrenmiştik zaten. Bugün konumuz terimler. Terimlerin diğer bir adı da kavramlar. Bazen terimler der, bazen kavramlar der. Artık hangisiyle karşılaştığınızda kafanız karışmasın. İkisi aynı şey zaten. Bölme işlemi terimleri deyince de peki aklınıza ne gelecek? Yani şu bölme işleminde buraya yazılan sayı ya bir şey denir. Bütün ortak olarak bir şey denir. Ne denir? Ya da 3'e ne denir? Bu bazen 3 olur, bazen 2 olur, bazen 4 olur ama buraya yazılan sayıya bir şey denir. Buradaki sonuç sürekli değişebilir ama buraya yazılan sayıya da bir şey denir. Bunlardır yani terim, kavram dediğimiz budur. Peki 18'e ne denir? 18'e tabii ki bölünen denir. Ne deniyormuş? Bölünen. Peki 3'e ne denir? 3 de bölendir. Bölen. Şimdi diğerlerine geçmeden önce bir bunu oturtalım. Ne demek bu? Mesela 18 tane kalem vardı. Biz bu 18 kalemi 3 kişiye paylaştıracağımız zaman işlemi böyle yapıyorduk değil mi? O zaman biz 18 kalemi bölüştüreceğiz. Yani böleceğiz. Bölünen, bölünen buradan geliyor. Yani biz bunu dağıtacağız, paylaştıracağız. Kaç kişiye? 3 kişiye. O zaman bu bölüştürülen şey olduğu için buna biz bölünen kavram olarak bölme işleminde buraya yazılan sayıya bölünen denir. Peki neden 3'e bölen diyoruz? Çünkü 3'e bölüyoruz biz bunu. Bölen. 3'e bölüyoruz. 4 olsaydı bölen 4 olacaktı. Yani bu da buradaki sayıyı kaça ayırdığımızı gösterdiği için buna da bölen diyoruz. Bunlar mantıklı. 6'ya geliyoruz. 6 nedir? 3 kişiydi. Her birine 6 kalem düşüyordu değil mi? Bu da bölüm. Yani her birine düşen miktar. Bölüm.
Bölüm. İşte bölme işleminin terimleri, kavramları bunlardır. Buradaki sayıya biz bölünen deriz. Buradaki sayıya biz bölen deriz. Buradaki sayıya da bölüm deriz. Çünkü bunu bölüştürüyoruz. Kaç kişi ise bu da odur, bölendir. Her birine düşen miktarı da biz bölüm diyoruz. İkinci sınıf bölmede sadece bu terimleri bilmeniz yeterli. Üçüncü sınıfta başka bir terim daha öğreneceğiz ama onu ben şimdiden söyleyeyim size. Şuradaki sıfıra da biz kalan diyoruz çocuklar. Ne diyormuşuz? Kalan. İkinci sınıf bölmede biz hep kalansız bölme yapıyoruz. Yani hep sıfır, sonucu sıfır, kalanı sıfır olan bölme işlemleri yaptığımız için ikinci sınıf bölmede genelde kalanı söylemiyoruz. Üçüncü sınıfta başlıyoruz kalan, bunun kalan olduğunu söylemeye ama şimdiden bilin bunu. O zaman bölme işleminin 4 tane neyi varmış? Terimi varmış ya da kavramı varmış. Bazı hangisi söylenirse artık. Buradaki sayıya biz bölünen diyoruz. Buradaki sayıya biz bölen diyoruz. Buradaki sayıya biz bölüm diyoruz. Buna da biz kalan diyoruz ama kalanı daha çok 3. sınıfta kullanacağız. Peki bir tane örnek daha yapalım. 20'yi 4'e böleceğiz. Önce bölme işlemini yapalım ki ona göre terimleri, kavramları gösterebilelim, değil mi? Peki 4'er 4'er 20'ye kadar sayacağız. Sayalım. 4, 8, 12, 16, 20. Ne oldu? 5. Hemen yazıyoruz bunu. 5. 5 kere 4 20. Çıkardık. 0'dan 0 çıktı 0. 2'den 2 çıktı 0. Peki burada nedir o zaman? Üsttekini görmeden yapabilir miyiz çocuklar? Şöyle ben üsttekini kapatayım. Üsttekini kapatalım. Hadi şöyle bir hatırlayın. Bunun adı neydi? Bir düşünün. Tabii ki nedir? Bölünen. Peki bunun adı neydi? Evet, duyuyorum sizi. Bunun adı da bölen. Peki bunun adı neydi? Bölüm. Değil mi? Peki bunun adı neydi? Kalan. Evet, bunları bakmadan bilebilmeniz gerekiyor çocuklar. Bu önemli. Şimdi bir tane soru daha kapatalım. Bunu da yine hatırlamaya çalışın bakalım. 15'e ne diyoruz biz? Bir düşünme payı verelim. Evet, bulduğunuzu düşünüyorum. Tabii ki bunun adı nedir? Bölünen. Peki bunun adı... Aa, çocuklar, tabii işlemi yapmadan yapıyoruz. İşlemi yapmadan da bölüneni yazabiliriz. Bunu da yazabiliriz, değil mi? Bölen ama diğerlerini yazmadan bulamayız. Hemen yapalım o zaman. Ne yapacağız? Beşer beşer 15'e kadar sayacağız. 5, 10, 15. Ne oldu? 3. 3'ü yazdık. 3 kere 5, 15. Çıkardık. 5'ten 5 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. O zaman bölme işlemini yapmadan önce bölünen bölen vardı. Ama kalanla bölümü bulmak için işlemi yapmış olmamız lazım. Hemen buna ne diyoruz? Bölüm. Buna ne diyoruz? Kalan.
Peki geldik alttaki soruya. Tekrar kapatalım bunu. Geldik buraya. Evet, 16'nın adı neydi çocuklar? 16'ya ne diyorduk? Hatırladık mı? Evet, 16 bölünen. Peki 2 neydi? Tabii ki bölen. Diğerlerini bulmak için yine işlemi yapmamız lazım. Ne yapıyoruz? İkişer ikişer 16'ya kadar sayıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Ne oldu? 8 değil mi? Hemen 8'i yazıyoruz. 2 kere 8 16 çıkardım. 6'dan 6 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Peki o zaman şimdi 8'e ne diyoruz biz? Diyelim ki 16 fındık vardı. 2 kişiye paylaştırdık. Her birine 8 düştü. Yani 8 nedir? Bölüm. Herkese düşen miktar. Her birine düşen miktar. Geriye de kaç tane fındık kaldı? 0. Ama bu kalan aslında 3. sınıf konusu. Şimdiden sadece bilin diye yazıyorum. Evet, anladık mı şimdi çocuklar? Bölme işleminin terimleri deyince, bölme işleminin terimleri, kavramları deyince bazen terim denir, bazen kavram denir. Aklımıza bunlar gelecek. Anlaştık mı? Peki biz bölme işlemininkini öğrendik ama bir şöyle bir geriye doğru dönüp bir düşünelim. Biz daha önce toplama işleminin, çıkarma işleminin de terimlerini, kavramlarını öğrenmiştik. Hatırlıyor muyuz acaba onları? Bir şöyle bir hatırlayalım onları da. Mesela toplama işleminin terimleri neydi çocuklar? Biz buna ne diyorduk? Toplanan değil mi? Biz buna toplanan diyorduk. Buna ne diyorduk? Buna da toplanan diyorduk. İkisi aynı şeydi, toplanan. Peki biz buna ne diyorduk? Evet, sizi duyar gibiyim. Buna da toplam diyorduk. Peki toplama işleminin terimlerini hatırladık. Peki gelelim çıkarma işleminin terimlerine. Çıkarma işleminin terimleri neydi? Çıkarma işleminde üstteki sayıya ne diyorduk biz? Azaldığı için üstteki sayı değil mi? 48'den 27'yi çıkarıyoruz. 48 azaldığı için biz ona eksilen diyorduk. Eksilen. 48'in içinden 27'yi çıkarıp aldığımız için 27'ye de ne diyoruz? Çıkan. Evet, 21'e de ne diyoruz? Tabii ki fark diyoruz. Çıkarma işleminde bulduğumuz sonuç fark. Peki toplama ve çıkarmayı hatırlıyorsunuzdur. Peki geldik çarpma işlemini yakın zamanda öğrenmiştik. Peki çarpma işleminin terimleri nelerdir? Evet, toplama işleminde çocuklar dikkat ettiniz mi? Şu ikisi aynı değil mi? Çarpma işlemi de ona çok benziyor. Çarpma işleminde de şu ikisine aynı isim veriliyor. Mesela bak bölme işleminde hepsi birbirinden farklıydı. Ama toplamada üstteki ikisi aynı. Çarpmada aynen biraz toplamaya benziyor. Üstteki ikisi aynı. Peki biz buna ne diyorduk? Çarpan. Alttakine de çarpan diyoruz. Tıpkı toplamada olduğu gibi aynı. Peki sonuca ne diyoruz biz o zaman? Biz buna da çarpım diyoruz. Çarpım.
çarpım. Oldu mu? Peki bölmeyi hatırlıyor muyuz? Az önce yapmıştık. Bir daha hatırlayalım şimdi. Biz burada 24'e ne diyorduk? Bölünen. Biraz sıkıştı. <laughs> Sığmadı oraya. Peki 3'e ne diyorduk? Bölen. 8'e ne diyorduk? Bölüm. Peki 0'a ne diyorduk? Hadi bu tarafa doğru yazalım. Kalan. Tabii ikinci sınıfta 0. Üçüncü sınıfa geldiğimizde burası değişecek. Sayılar olacak. Kalanlı bölme işlemi olacak. Peki anladık mı şimdi çocuklar? Şöyle bir ipucu da verelim. Mesela bu bölme işleminde şuradaki sayı büyük değil mi? Sonuçta biz bunu bölüyoruz. Bu büyük sayı olduğu için bak onun adı 3 heceli. Bölünen. Oradan da hatırlayabilirsiniz yani. Şöyle büyük sayının hece sayısı da fazla. Bununki bölen bölüm. Yani birbirine benziyor, iki heceli. Ama en büyük olan sayının adı biraz 3 heceli. Oradan da hatırlayabilirsiniz eğer unutuyorsanız. Peki çocuklar, yan yana bölme işleminde biz nasıl yapacağız buradaki terimleri? Onu da bir bakalım. Mesela 14'ü 2'ye böleceğiz. Önce işlemimizi bir yapalım. İkişer ikişer kaça kadar sayacağız? 14'e kadar. Hemen sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Ne oldu? 7 oldu. Hemen 7'yi yazdık. Peki yan yana bölme işleminde 14'e ne deriz? Tabii ki bunu bölüştürüyoruz değil mi? Yani bölünen bu. Bölünen. Peki 2 nedir? 2 kişiye paylaştırdık. Mesela diyelim ki 14 cevizi 2 kişiye paylaştırıyoruz. 2 kişi buna nedir? Bölen. 2 kişiye paylaştırıyoruz çünkü. Bölen. Her birine kaç düştü? 7. O zaman buna da ne diyoruz? Bölüm. Her birine düşen bölüm gibi düşünebilirsiniz. Anlaştık mı çocuklar? Evet, bugünkü konumuz bölme işleminin terimleri ya da kavramlarıydı. Umarım anlamışsınızdır. Görüşürüz.